Şimdi şöyle bir yarışma yapalım güzel. mı? Güzel. Bak bak beni dinle. Elif buraya bak. Güzel. Bak kim kaç tane makarna yerse sayarak söylesin tamam mı? Güzel. Hadi. Başla. Çatal. Gökçe, gel buraya otur bebeğim. Böyle mi yerim baba? Çatal yiyeyim. Elinle de yiyebilirsin. Çatalla ye. <laughs> Kempten, Sayacağız ama mesela bir onu bitireceğiz ondan sonra iki ondan sonra üç tamam mı? bak burada tane tane var yani gördünüz mü birer bir tane alacağız tamam mı tamam. hazır mıyız evet. kim daha fazla evet. yiyecek bakalım tamam mı yarış başlayacak şimdi birazdan bekle bekle tamam bir Elif bir tane yedi dur bekle Elif bekle Ceyda da bir tane yiyecek. Ceyda da bir tane yedi. Sıra Elif'te. Evet. Dur dur sıra Elif'te. Elif ye. Evet. Kaç evet. tane var? 4 tane var evet. ye. Buraya otur sen. Sen de al 4 tane. Seninle. Otur anneciğim. Bir dakika. Bakayım. 1, 2, 3. Bir tane daha almam lazım. Gönlüm. Tamam sonra alırsın. Tamam ye onu. 5 tane oldu bir, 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 tamam. Dört, Köfteden beş. yiyecek misin? Al elini. Hadi ye. Baksana. Ooo. Elif 10 tane aldı. Neyi getireyim kızım? Peçete getireyim. Tamam peçete getireyim. Ben mi getireceğim? Sen mi getireceksin? Ben. Tamam. Gel peçete buradan. Aferin kız Elif. Yarışı güzel tamamlıyor Elif. Ve 10. 10 mu oldu? Maşallah. Seninki kaç oldu Elif? 11